Şimdi bir bağlantımız daha olacak. Günün öne çıkan başlıklarını değerlendireceğiz. Tera Yatırım Araştırma Uzmanı Mehmet Bilal Bircan bizlerle birlikte. Mehmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Uğur Bey, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Haftaya başladık. Haftanın ilk işlem günündeyiz. Biraz önce Asya'ya gittik. Asya'daki detayları aldık. Asya piyasalarıyla başlayalım dilerseniz. Karışık bir seyrin olduğunu söyleyebiliriz. E, gündemde geçtiğimiz haftanın son işlem gününde A B D ile Çin arasındaki sürtüşme vardı ki haftanın son işlem gününde piyasalara oldukça e, etki etmişti. Şu an için biraz daha gündemden düşmüş gibi. E, nasıl değerlendirirsiniz Asya'daki e, endekslerin görünümünü yeni haftaya başlarken?
Asya borsalarının genel olarak yeni haftaya başlarken karışık bir seyirle başladığını takip ettik. Özellikle sizin de belirttiğiniz gibi en büyük faktör A B D-Çin arasındaki işte diplomatik gerilim diyebileceğimiz faktördü. Ancak e, bugün itibariyle baktığımızda işte e, görece gerilimin azaldığını söyleyebiliriz. Çünkü Çin'in A B D'ye verdiği üç günlük süre bugün itibariyle doldu ve e, A B D'de zaten e, konsolosluğu boşalttı. Bundan sonraki aşamada belki hani bu hafta içerisinde en azından bu gerilimin bir nebze azalmasının etkisiyle top, endekslerde toparlama görebiliriz. Ancak biraz daha orta vadeli baktığımızda seçime bugün itibariyle yaklaşık yüz gün kalmış görünüyor ve seçim yaklaştıkça A B D tarafında e, A B D'nin özellikle hem e, Trump'ın hem de Biden'ın e, A B D-Çin gerilimini bir süre daha kullanmasını, e, bunu ön planda tutmasını ben açıkçası beklemekteyim ve bunun da önümüzdeki günlerde yine de endekslerde olumsuz etkilerini takip edeceğimizi söyleyebiliriz Uğur Bey.
Küresel tarafta kalmaya devam edecek olursak bu hafta Fed'in kararını takip ediyor olacağız. Piyasa beklentisi anlamında baktığımızda bir faiz indirimi beklenmiyor. Siz ne dersiniz? Nasıl bir sonuç çıkacaktır? Fed politikasında bir değişikliğe gidecek midir?
E, faizlerde herhangi bir değişikliğe gitmesini beklememekle birlikte bugün, e, özür diliyorum, çarşamba günü yapacağı açıklamalar bizim için önemli olacaktır. Özellikle enflasyona yönelik bir beklenti e, veya bir öngörüde bulunacak mı veya herhangi bir e, enflasyona yönelik açıklamada bulunacak mı? Bunlar bizim için takip edilecek önemli başlıklardan bir tanesi. Diğer taraftan e, merkez bankaların önemli politika araçlarından bir tanesi de sözlü yönlendirmedir. Anons etkisi dediğimiz bu politika aracını F E D e, yeni dönemde veya önümüzdeki süreçte nasıl kullanacak? Buna yönelik bir açıklama yapacak mı? Bunları takip ediyor olacağız. Ancak belirttiğim gibi e, Fed'in faiz kararında bu hafta için bir değişiklik beklememekteyiz.
Borsa için yurt içinde bugün tarihi bir gün, tarihi bir haftanın başlangıcını yaşayacağız. Borsayı da konuşacağız ama önce bir altına bakalım dilerseniz. Şimdi altında bin dokuz yüz yirmi bir dolar seviyesi ons altında önemli bir seviye derken haftanın ilk işlem gününde yine yükselişle başladı. Gün içerisinde bin dokuz yüz kırk bir dolar seviyesine kadar yükselişi sürdü. An itibariyle ise yüzde bir nokta elli sekizlik yükselişi var. bin dokuz yüz otuz bir dolar seviyesinde işlem görüyor. Gram tarafında da dört yüz yirmi dört dört yüz yirmi beş lira seviyesini takip ediyoruz. Ne dersiniz? Rally geçtiğimiz haftada olduğu gibi bu haftada sürecek mi?
Ons altın tarafında son dönemdeki yükselişin sebeplerine baktığımızda en önemli faktörlerden bir tanesi A B D-Çin gerilimi. Diğer taraftan e, vaka sayılarında bariz bir iyileşmenin görülmemiş olması ve tabii ki özellikle geçtiğimiz hafta Avrupa'da onaylanan paketin yanı sıra e, bugün de yine A B D'de e, bir paketin tanıtılacak olması piyasalarda e, salgına dair teşvik paketlerinin açıklanma beklentisini arttırırken altın tarafında da yukarı yönlü hareketleri tetikleyen önemli faktörler arasında. Dolayısıyla bu faktörler bazında baktığımızda önümüzdeki günlerde de e, belirttiğim A B D-Çin gerilimi, e, yine teşvik paketlerinin, yeni teşvik paketlerinin açıklanacağı beklentileri ons altını yukarı yönde destekleyecek önemli faktörlerden bir tanesi. Ancak teknik olarak baktığımızda olaya bin dokuz yüz otuz beş dolar seviyesi ons altın için e, direnç konumunda. Tabii ki e, bu haberlerin yanı sıra teknik olarak bu seviyenin de geçilip geçilmeyeceğini takip edeceğiz. Bu seviyenin geçilmesi, yani bin dokuz yüz otuz beş doların geçilmesi bin dokuz yüz elli üç dolar seviyesini ikinci direnç olarak karşımıza çıkartacaktır. Olası geri çekilmelerde ise bizim e, ilk destek seviyemiz bin dokuz yüz yirmi dolar, devamında ise bin dokuz yüz doları destek olarak takip edebiliriz.
Şimdi borsadaki gelişmeleri de konuşacağız dedik ama ilk etapta dilerseniz borsanın dirayetli duruşunu konuşalım. Şimdi geçtiğimiz hafta Çin'le A B D sürtüşmesi dedik. Avrupa piyasalarına baktığımızda yüzde birin yüzde ikinin üzerinde kayıplar vardı. Yine A B D spot piyasalarında ve A B D vadelilerde geçtiğimiz haftanın son işlem gününde kayıplar söz konusuydu. Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi dirayetli duruşunu devam ettirdi haftanın son işlem gününde. Son zamanlarda pandemiyle beraber borsadaki gidişatı nasıl yorumlarsınız, nasıl değerlendirirsiniz?
Öncelikle belirttiğiniz gibi geçtiğimiz hafta hem Avrupa hem A B D hatta Asya tarafında borsalar kayıpla kapanırken bizim borsamız e, görece pozitif kapandı. Bu olumlu bir gelişmeydi. Nitekim burada önemli faktörlerden bir tanesi yabancı yatırımcı çıkarken yerli yatırımcının çıkması ve tarihin hani önemli e, anlarından bir tanesini yaşıyoruz belki de. İşte yerli yatırımcı yüzde elli bir civarında bizim endeksimizde. Bu önemli bir faktör. E, sadece yerli yatırımcıyla e, küresel piyasalardaki bu kadar belirsizliğe ve olumsuzluğa rağmen endeksimiz yukarı yönde gidiyorsa yabancı yatırımcının girmeye başlaması veya özellikle son dönemde banka e, bankalardaki ucuz kalmanın etkisine rağmen endeksimiz bu kadar yükseliyorsa önümüzdeki günlerde özellikle hem bankalarda iyileşme hem de yabancıların da girmesiyle beraber çok daha hızlı yükselişler görebiliriz. Dolayısıyla borsamızda son dönemde yaşanan olumlu gelişmelerin önümüzdeki günlerde de devam edeceğini söyleyebiliriz.
E, bilanço dönemindeyiz aynı zamanda ve bugün tarihi bir gün dedik. Borsadan iki sıfır atılacak e, dedik. Bu iki konuyu da konuşalım ama borsanın performansına ilişkin önce bir yoruma daha yer verelim. Akabinde sohbetimize devam edelim. Efendim, A Para yayınına konuk olan ekonomist Belgin Maviş A Para ekranlarında borsanın performansını değerlendirdi. İzliyoruz.
Dünyanın geneline baktığımızda endeksleri şu anda taşıyan teknoloji, savunma sanayi ve ilaç sektörü hisseleri bu yılın sonuna kadar da devam edecektir. Çünkü aşıyla ilgili gelişmeler, siyasi gerilimler yeni ve farklı arayışları beraberinde getirecek. Karantina süreci de bir kez daha gösterdik insanlara. Bundan sonraki süreç teknolojinin çağı olacak, daha çok hayatımızda olacak. O yüzden bu hisselerin ağırlığı biraz daha fazla hissedildi BIST tarafında da. Bankacılık endeksin iskontolu olması BIST yüz endeksinde de dolar bazında şu andaki seviyelere baktığımızda iskontolu olduğunu beraberinde getiriyor. Bu ne demektir? Yukarı yönlü hareket e, iştahı güzel ve pozitif haberlerin arka arkaya gelmesiyle hızlanacaktır. Bankacılık sektöründeki şu andaki fiyatlamalara baktığımızda endeksin geldiği noktaya hesaplamalarımızı yaptığımızda onu bırakın sadece hisse fiyatlamaları açısından baktığımızda oldukça iskontolu ve dolar bazında da daha gidecek yerinin olduğunu düşünüyorum. Ee, daha önceki rekorlar iki sentin üzerindeydi. Şu anda daha henüz o iki sent seviyesine zaman zaman yaklaşsak da henüz o seviyeye ve onun üzerine geçebilmiş değiliz. E, tarihi rekorların uzağındayız. O yüzden BIST'in daha gidecek yolu var. Bunun için de pozitif bir haber akışına ihtiyaç var.
Evet, tarihi bir gün dedik. Bugün borsada iki sıfır atılacak. Aslına bakarsak hazırlık evresi oldukça uzun sürmüştü ve iki bin on sekiz yılından bu yana da konuşuluyordu iki sıfır atılması e, olayı. Şöyle bir baktığımızda artık yüz onlu, yüz on binli seviyeler değil de binli seviyelerden işlem görmeye başlayacak. Ne dersiniz, nasıl değerlendirirsiniz? E, nasıl yansıyacaktır borsanın seyrine? Yatırımcı anlamında neler beklersiniz?
Öncelikle e, uygulama olarak çok bir şey değişmeyecek. Ancak e, uygulama olarak bir şey değişmemekle birlikte e, vadeli kontratlarda, kontrat sayısında ve fiyat adımlarında ufak bazı değişiklikler göreceğiz. Onun dışında uygulamada değişiklik olmamasına rağmen e, endeksin görece ucuz gibi görünmesiyle beraber yukarı yönlü hareketlerin yıl içerisinde biraz daha hızlanması beklenebilir. Ee, özellikle geçmişte doksan yedi yılında da benzer bir e, uygulama yaşamıştık biz. O dönemde çok sert, yaklaşık yüzde iki yüz ellilik bir e, hareket gözlenmişti endekste böyle bir uygulama sonrasında. Tabii o dönemin şartlarıyla şu anki yaşadığımız e, şartlar bir değil. Hani o dönemde yaşanan hızlı yükseliş gibi bir hızlı yükseliş yaşanmama e, olasılığını da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ancak genel itibariyle endeksten iki sıfırın atılmasıyla birlikte yukarı yönlü hareketlerin biraz daha hızlanarak devam etmesini bekleyebiliriz.
Çok kısa bilanço dönemine de değinecek olursak geçtiğimiz haftadan itibaren bilançolar gelmeye başladı. Yine bu haftada gelecek olan bilançolar var. Bilanço döneminin konuşacak olursak borsaya etkisi nasıl olacaktır? Borsanın seyrine nasıl bir etki edecektir?
Şu anda ikinci çeyrek bilançolarını takip ediyoruz ve özellikle salgın döneminin de Türkiye'ye ikinci çeyrekte geldiğini düşünürsek şirketlerin ikinci çeyrek dönem satışlarının veya karlarının bundan genel itibariyle olumsuz etkilenmesi bekleniyordu. Ancak yaptığımız simülasyon çalışmalarında aslında durumun o kadar da kötü olmadığını, hatta açıklanan bilançolar itibariyle en azından yaptı, gözlemlediğimiz kadarıyla beklendiği kadar kötü bir senaryonun gerçekleşmediğini görece aslında bilançoların şu aşamada en azından açıklanan birkaç tane büyük şirketin bilançosu üzerinden gidecek olursak beklendiği kadar kötü bir durum olmadığını söyleyebiliriz ve açıklanan bilançoların devam etmesiyle beraber bunun da borsa tarafına olumlu yansıyacağını söyleyebiliriz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Çok sağ olun efendim. Kolaylıklar diliyoruz.